Evet, güzel ülkemin güzel çocukları. Değerli gönüldaşlar. Hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Böyle buz gibi güneşli ama buz gibi soğuk bir Almanya sabahından hepinize selamlar, sevgiler, gurbet ellerden hürmetler ve özlemler gönderiyoruz. Değerli gönüldaşlarım, değerli Cumhuriyet neferleri. Bugün şöyle bir şey için yayını açmayı uygun gördüm. Aman Allah'ım, buz ya. <laughs> Elimiz şeye yapıştı ya. Vay anasını. Vay anasını sayın seyirciler. Hoş geldiniz. Görmüyorum gelenleri. Gelenler yayını paylaşabilirler. Güzel güçlü bir yayın istiyorum. Mümkün olursa, olabilirse eğer. <laughs> Evet. Hoş geldiniz Yasin Bey. İsmet Sandal hoş geldiniz. Mahmut Aykın. Oo hemşerim ya. Sevgiler selamlar Rize'ye. <laughs> Memleketim Rize'ye sevgiler selamlar. Ya Mahmut Bey. Ben böyle şeyde sizin hani çıkmıştık ya tepeye, güzel bir yerde bir manzaralı bir yere çıkmıştık. Ha işte orada böyle bir tane dubleks yapmak istiyorum ya. Mahmut Bey bir arsa verirsin değil mi bana orada? <laughs> Böyle seninle beraber bir ne derler bir final yapalım ya, güzel bir final, böyle komşu olalım. Ha? <laughs> Vallahi yapalım orada. Sen zaten mimarsın, çizersin böyle bir tane dubleks şey projesi. Ufak olsun ama çok büyük istemiyorum. Orada öyle vallahi yaşayıp gideriz ya. Üstten Rize'ye bakarız. <clears throat> Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Biraz Mahmut Bey'le şey yaptık. Sohbet ettik. Belki ikna edebilirim. Bizim Mahmut Bey'i biliyorsunuz. Rize İl Başkanımız. Evet, evet. Teşekkür ederiz. 1000 odalı yapmayacağız ya. Biz 950 odalı yapacağız. Yani olmaz şimdi. <laughs> Ya 1000 odalı olmaz. Biz 950 yapalım da biraz küçük kalsın yani. 1000 tane adamımız yok bizim. 950 tane adamımız var. Şimdi şaka bir yana da bak ne güzel bir güneş var. Harika. Dışarısı soğuk olabilir ama güneş ısıtıyor. Soğuk da olsa. Güzel ülkemin insanları, değerli Cumhuriyet neferleri. Dünden beri bazı arkadaşlarla konuşuyoruz, yazışıyoruz. İnsanların umutsuzluğu şey oldu, hani ne derler, üzdü beni. Bundan mütevellit böyle bir yayın açmayı uygun gördüm. Şöyledir, Önce şöyle başlamak istiyorum. Durum analizi yapmak korkmak demek değildir. Durum analizini doğru yaparsanız eğer, doğru bir savaşçı durum analizini doğru yapabilendir. Ve doğru bir savaşçı ben bitmeden savaş bitmez diyebilendir. <clears throat> Değerli gönüldaşlarım, Gazi Mustafa Kemal Atatürk şöyle Çanakkale kazanılmış, Çanakkale'de ağır kayıplar verilmiş işgal kuvvetlerine ve Çanakkale geçilmez şeyi ne derler, yazdırılmış dünyaya altın harflerle Çanakkale geçilmez yazdırılmış. Çılgın Türkler dedirttirilmiş bütün dünyaya, bütün emperyalizme. Ancak o kadar şeye rağmen, ne derler, mücadeleye rağmen, özveriye ve o kadar şehide rağmen yine padişahın korkaklığı, ürkekliği ve ne derler ona, teslimiyetçi tavrı yüzünden İngilizler işte o savaşta geçemedikleri boğazlardan geçip İstanbul'a tam sarayında önüne savaş gemilerini demirlemişler. Savaş gemilerinin namlularını da burnunun tam padişahın böyle sabah kalktığı zaman sarayın önüne işte balkona çıktığında tam burnunun ucuna değecek noktaya kadar oraya demirlemişler. Yani esir almışlar. Koca Osmanlı ne derler? Koca hani şeyin varisi, bir imparatorluğun, büyük devasa bir imparatorluğun varisi o hale gelmiş, acınacak bir hale. Türk milletinin binlerce yıldır, yani 1071'den beri Anadolu'da kendisini göstermiş ve gerçek anlamda tarih yazmış Türk milletinin onurunun orada çiğnendiği bir ortama sahne olmuş. Gazi Mustafa Kemal Atatürk oradan geçip şöyle İngiliz gemilerine bakıyor ve yanındaki arkadaşı, silah arkadaşı diyor ki, geldiler paşam. Yani Çanakkale'de geçemedikleri boğazlardan geçip geldiler, İstanbul'a demirlediler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk kendisinden son derece emin, bakın son derece emin, şöyle bakar İngiliz gemilerine ve yanındakine der ki, geldikleri gibi giderler. Bakın arkadaşlar, işgal edilmişsiniz, padişah sizin karşınızda, tamam mı? Padişah Teslim olmayı kabul etmiş. İstanbul'un anahtarını teslim etmiş. Yani işgal kuvvetleri bir bir gelmiş. Bakın bir bir gelmiş, ülkenin dörtte üçünü işgal etmiş. O durumda bile Gazi Mustafa Kemal Atatürk hiçbir an bile cesaretini ve inancını kaybetmeden şunu söylemiştir: Geldikleri gibi giderler. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük komutan olması, büyük bir lider olması, bütün dünyanın, bütün savaşçıların, bütün yani dünyada kendisini kahraman ilan etmiş tüm büyük savaşçıların işte bu saygı duyma sebebi budur. Güzel ülkemin çocukları. Yani öyle alelade ata bindi, 5 saniye sonra attan düştü diye gazi olmadı yani. Anlatabiliyor muyum? Ha, Okçular Derneği, Bokçular Derneği kurdu diye de adı bilinmiyor dünyada. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk bir markadır. Marka, bir kahramandır. Yani bütün dünyanın kahramanıdır. Siz zannetmeyin ki sadece Türk milletinin kahramanı. Hayır. Bütün dünyanın kahramanıdır. Bütün dünyadaki ezilmiş milletlerin kahramanıdır. Bütün dünyadaki umutsuzların, umutsuzların umududur Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk bütün dünyadaki ezilen halka şunu söylemiştir: Siz bitti demeden hiçbir şey bitmez ve asla kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Önce siz kendinize güvenini mahzun milletlere öğretmiştir. İşte bugün Türk milleti, bugün Türk yurdunun evlatları, bugün Türk yurdunun çocukları işgale maruz kalabilirler. Her seferinde aynı şeyi söylemeye gerek yok. Her seferinde aynı şeyi tekrar etmeye gerek yok. Umutlarınız tükendiğinde, cesaretinizi kaybettiğinizi, gücünüzü kaybettiğinizi, inancınızı kaybettiğinizi hissettiğiniz anda Atanın Gençliğe Hitabesini okuyun. Ama sadece öyle alelade bir basit bir okumayla geçmeyin kardeşim. Okuyun ve anlayın. O kelimeleri, her sözü satır satır içinizde hissetmeye çalışın. Bakın bakalım orada ne diyor. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici düşmanların olacaktır.
Bakın arkadaşlar, bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. Yani diyor ki size, bir gün istiklal ve cumhuriyeti koruma mecburiyetine düşersen, savunma mecburiyetine düşersen, içinde bulunduğun durumun şartlarını, koşullarını hiçe sayacaksın diyor. Hiçe sayacaksın. Çünkü bu şartlar hiç uygun olmayan bir pozisyonda olabilir. Çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Bakın, istiklal ve cumhuriyetine kastetmiş olan düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyete imza atmış olabilirler. Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyet nedir? Tam bir işgal, tam bir galibiyet. Anlatabiliyor muyum? Önemli değil diyor. Cebren ve hileyle. Bak bir daha söylüyorum. Cebir ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş. Bakın bunu söylediği zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kale male yok. Gazi Mustafa Kemal Atatürk cebir ve hileden bahsediyor. Dikkat edin ya. Anlıyor musunuz değerli gönüldaşlarım? Cebir ve hileden bahsediyor. Yani cebir ve hile, iyi dikkat edin. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk tam da bugünleri işaret etmiştir o dahi insan. O dahi lider tam da bugünleri işaret etmiştir. Demiştir ki cebir ve hile, işte cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş. Dikkat edin. Cebir de var, hile de var. Cebir ve hile yapılmak suretiyle aziz, aziz vatanımızın bütün kaleleri zapt edilmiştir. Nedir bu kaleler? İşte Başbakanlık makamı, meclis, yargı, yani denge denetim mekanizması kurulan cumhuriyette olmazsa olmaz olanlardır. Ve bugün Çankaya Köşkü'dür. Anlatabiliyor muyum? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dokunmayın dediği, dokunulamaz dediği yerlere girilmesidir. İşte budur. Kalelerin bir bir işgal edilmesi budur. Onu söylemiştir zaten. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş. Bütün tersanelerine girilmiş. Dikkat edin. Bütün tersanelerine girilmiş. Türkiye'de şu anda dörtte üçü denizlerle kaplı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde deniz kuvvetleri bitirilmiş haldedir. Deniz kuvvetlerinde gemi yüzdürecek subay astsubay yoktur. Anlatabiliyor muyum? Nerede takkeli cübbeli müptezel varsa, nerede işbirlikçi alçak varsa doldurulmuştur.
Bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış. Bakın, bütün orduları dağıtılmış. Evet, doğrudur. Ordular dağıtılmıştır. Komutanlar elbette evet sindirilmiştir ya da komutanlar bir şekilde kendilerini korumaya almak için emekliliğe gitmiştir. Emekliliğini istemiştir. Doğrudur. Tamam, o günleri de söylemiştir Atatürk. Bütün ordular dağıtılmış. Memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş. Bakın, memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bak, yani en kötü durumu söylüyor sana. Bir fiil her köşe. Ordun dağıtılacak, kalelerin zapt edilecek. Memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olacak. Diyor ki bundan daha elim ve daha vahim. Yani bundan çok çok daha kötü olmak üzere. Bundan daha elim ve daha vahim olmak üzere. Memleketin dahilinde, bak açık ya, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar. Yani memleket dahilinde iktidar yürütenler, iktidarın işte ana muhalefeti vesaire vesaire siyasiler, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, yani geri zekalılık, aptallık, dalalet, anlamazlık, anlamamazlık, kibir, kendisini bir halt zannetmek ve hatta ihanet içinde bulunabilirler. Bak açık söylüyor. Aptal da olabilir, anlamaz da olabilir, zeka özürlüsü, geri zekalı da olabilir ama bunların arkasına saklanmış bir hain de olabilir diyor. Bak, hatta ihanet içinde bulunabilirler. Diyor ki, aynen şunu söylüyor. Hatta bu iktidar sahipleri işbirlikçilerinin siyasi emellerini destekliyor olabilirler. Ya başka ne desin kardeşim adam? Adam başka ne desin? Adam bugünkü AKP iktidarını anlatmış işte. Demiş ki kardeşim benim ölümümden yaklaşık 100 sene sonra, Cumhuriyet'in kuruluşundan 100 sene sonra sana Recep Tayyip Erdoğan diye biri gelecek. AKP diye bir işbirlikçi parti kuracak. Bu partiyi Amerika ile beraber kuracak. CIA ile beraber kuracak. İşte cemaatlerle, tarikatlarla işbirliği halinde olacak. İç ve dış düşmanlarla işbirliği yapacak. Tüm böyle ne derler, tüm düşman unsurları bir araya getirecek. Aynı çatı altına toplayacak. Hile yapacak, cebir yapacak, seçimleri alacak. Ondan sonra tüm denge denetim mekanizmasını alt üst edecek. Benim kurduğum Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden Deniz Baykal diye bir müptezeli, bir vatan hainini kullanacak. Sonra da işte İngiliz muhiplerini, Amerikan muhiplerini toplayıp orduya kumpas kuracak.
Ergenekon, Balyoz, bilmem ne abidik gubidik diye ordunun içindeki gücü bitirecek. Sonra getirdiği işbirlikçilerle birleşerek işte STK'nın başına getirdikleriyle, siyasetin başına getirdiği işbirlikçileriyle birleşerek anayasayı değiştirecek. Bunu mu diyecekti size? Ya ne bekliyorsunuz? Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün size bu cumhuriyeti kurup teslim eden bu kahramanın size ne söylemesini bekliyorsunuz ya? Ya isim soy isim, oturma şeyleri bunları yani TC kimlik numarası mı vermesi gerekiyordu ya? Anlamadım gitti ya. Neyi bekliyorsunuz ya? Neyi? Ya neyi bekliyordunuz ya? Neyi bekliyordunuz? Adam söyledi işte. Ya ne şimdi yani? Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün atam sen kalk da ben yatam demenin mantığı yok ki. Bir de size bu putperestlerin size putperest demesinden kızıyorsunuz abi. Niye kızıyorsunuz ki? Onlar putperesttir, biz de putperestiz. Doğrudur. Ne zaman ki sen atam kalk bir daha savaş, bir daha kurtar bu memleketi demeye başlarsan tabii ki putperestsin. Yok ya, başka adam yaşarken savaştı, ülkeyi kurdu, canım ülkeyi teslim etti, cennet vatan teslim etti. Şimdi öldükten sonra 100 sene sonra da kalk atam bir kere daha Türkiye'yi kurtar. Yapmayın hemşerim ya. Yapmayın. Bundan sonra savaşacak olan sizsiniz. Adam gereğini yapmıştır. O bir kahramandır. O imkansızı başarmış bir kahramandır ve size gereğini söylemiştir. O başladığı zaman, o Kurtuluş Savaşı'na başladığında gençliğe hitap diye bir şey yoktu. Elinde hiçbir şey yoktu. Yoktu. Bitmiş, tükenmiş bir ülke vardı. Cesaretini kaybetmiş, yüzyıllar boyunca 200 sene sürekli savaş kaybeden bir ülke vardı elinde. Artık hiç kimseye karşı savaş kazanamayacağını düşünen, çetelere teslim olmuş bir toprak parçası. Her taraftan dört bir yandan işgal edilmiş bir toprak parçası. Oradan başarmış sen. 80 milyonluk Türkiye'de her şey var ya. Her şeyin var ya. Neyin yok ya? Gencecik çocuklar var. Bugün Türkiye'de, bugün Türk milleti kendi çoluğundan çocuğundan ordu kurmaya kalksa 15 milyonluk gençlerden oluşan aslan gibi, çakı gibi ellerinde mitralyozlarla 15 milyonluk ordu kurar. Neden bahsediyorsunuz kardeşim? Bu ne korkaklıktır ya? Bu ne ürkekliktir ya? Ya adam 13 milyon, 13 milyon vasat bitirilmiş, yok edilmiş yaşlılardan, çocuklardan ve gazilerden oluşan 13 milyonluk Türkiye'yi teslim almış. Ondan ordu kurup Fransızları, İtalyanları, Yunanlıları, İngilizleri yenmeyi başarmış. Siz 15 milyon gençten oluşan, 15 milyon gençten oluşan devasa bir ordu. Tankınızla, topunuzla, tüfeğinizle, otomatik silahlarla kurabilecek gücünüz var. Ödlek ödlek, ürkek ürkek, titrek titrek siyaset yapıyorsunuz, öyle mi? Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Yok yayınmayın. Yok mücadele falan. Bu Türk milleti sürünecek. Ancak nasıl ki Kurtuluş Savaşı yıllarında köy meydanlarında kadınlarınızı, çocuklarınızı, yaşlılarınızı, gençlerinizi köy meydanlarında nasıl göbek attırdılarsa, nasıl ki şerefinizle, onurunuzla oynadılarsa yine oynamaları lazım ki Türk milleti kendine gelsin. Bu bedeli ödeyeceksin Türk milleti. Bitmiştir. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Amma ürkekmişsiniz kardeşim ya. Amma ürkekmişsiniz ya. Nedir bu ya? Vay şöyle oldu da böyle oldu. Vay efendim bizi mahvettiler, ülkemizi yıkacaklar. Siz kendiniz ülkenizden vazgeçtiniz. Kendiniz ülkenizden vazgeçtiniz. Yıkmalarına gerek yok. Siz kendiniz yıkılmışsınız. Ülke dediğiniz nedir? Ülke dediğiniz milletten oluşur. Yok, böyle bir millet yok. Böyle bir cesaretiniz yok. Böyle bir yüreğiniz kalmamış. Savaşı kaybetmişsiniz ya. Farkında değil misiniz ya? Ne yapsınlar sizi işgal edip? Sizin ülkenizi işgal edip ne yapsınlar Allah aşkına ya? Zaten ölüsünüz ya. Başınıza Tayyip Erdoğan gibi birini dikerler. Verirler maaşı. 3 lira 2 lira maaşı verirler. Kendi çocuklarınızı başınıza dikerler. Yeter abi ya. İşgal edeceklermiş. Ne işgal edecek? Ne yapacaklar işgal? İşgal edip ne yapacaklar? Irak'ı işgal ettiler de ne oldu? Unutun unutun, öyle bir senaryo yok. Öyle bir senaryo yok. Artık üniformalı askerin bu ülkeye girmesi mümkün değil. Girmeyecek. Girmeyecek. İşte üniformalı asker işgal etmiş. Takkeli cübbeliler. İşgal etmişler. Değişik değişik üniformaları var. İngiliz muhiplerinin bir çeşit üniforması var. Onların desteklediği tarikatların başka üniforması var. Ülkeniz işgal altında ama içerideki Türkçe konuşan, namaz kılan, camiye giden, sizin gibi görünüp sizden birileriymiş gibi davranan işgalciler tarafından işgal edilmiştir. Canlarım benim. Başka işgale gerek yok. Hiç kimse korkmasın. Tamam? Hiç kimse korkmasın. Heh. Yok yok, gerek yok. Ey, boş ver. Ne paylaşacaklar? Boş ver ya. Zaten bırakıyorum yani. Zaten bu canlı yayınları bırakıyorum. Bırakıyorum. Herkes benden o kadar iyi ki. Herkes benden cesaretli. Herkes benden daha başarılı. Herkes benden daha milliyetçi. Herkes benden daha büyük vatanperver. Herkes benden daha büyük nefer. Buyursun savaşsın abi. Neyi teslim olmak neymiş ya? Teslim olmak neymiş ya? Ha?
Bakın, hayatta şunu söyleyeyim de, şunu söyleyeyim de güzel ülkemin çocukları. Teslim olan işkence görür. Savaşan onuruyla şerefiyle ölür. Bunu kafanıza sokun. <laughs> Bunu kafanıza sokun bak. Teslim olursan şerefini kaybedersin, onurunu kaybedersin, işkence görürsün, acı çeke çeke ölürsün. Bu risk vardır. Savaşırsan onurunla, şerefinle ölürsün. Başın dik gidersin. İşkence çekmezsin. Canlarım benim. Askerde bize ne öğretilirdi biliyor musun? Sana 5 şarjör mermi verilir. 5 şarjör. Derler ki sen 125 mermi var elinde. Sen 100 mermiyle istediğin kadar düşmana ateş et. 100 mermiyi düşmana, kalan 25 mermiyi kendini savunmaya ayır derler. Canlarım benim. Benden size bir öğüt. Benden size bir öğüt. Bence teslim olsanız bile, teslim olsanız bile belli etmeyin. Hani şöyle bir şey var ya, şöyle bir algı var benim güzel güzel gönüldaşlarım. Dünyada iki tip asker vardır. Bir, hiçbir şeyden korkmuyorum diyen yalancı, daha ilk karşılaştığı zorlukta kaçacak olan, topuk yapacak olan yalancı sürüsü vardır. Bir de şunun bilincinde olan, korkuyorum, korkuyorum evet ama kaçmayacağım diyen doğru savaşçılar vardır. Tamam mı? Heh. Korkuyorum ama kaçmayacağım, savaşacağım diyenler. Cesaret nedir biliyor musunuz? Ha? Korkmak ama kaçmamaktır cesaret. Korkmamak diye bir şey yoktur. Evet korkuyoruz, korkuyoruz ama kaçmayacağız. Savaşacağız. <laughs> Doğru mantık budur. Tamam, tabii ki. Kim kavga etmekten kim korkmaz? Ha? Savaşmaktan herkes korkar. Korkuyoruz evet. Ama savaşmaktan vazgeçmeyeceğiz. Korkuyoruz evet. Ama ülkemizden vazgeçmeyeceğiz. Savaşacağız evet. Korktuğumuz için teslim olmayacağız zaten. İşkence edilmesinden korktuğumuz için teslim olmayacağız. Kadınlarımızı, çocuklarımızı esir pazarlarında satmalarından korktuğumuz için teslim olmayacağız. Olay bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum? Şerefimizi kaybetmekten, onurumuzu kaybetmekten korktuğumuz için savaşacağız. Teslim olmayacağız. Korkuyoruz Onun için savaşacağız. <laughs> Olay bu kadar basit. Bu gerçeği anlayın. Doğrusu budur. Korkuyorsanız savaşmak zorundasınız. Ne için korkuyorsanız onun için savaşacaksınız. Şunu bir kere söyledim, bir daha söylüyorum. Bir milyon kere daha söyleyeceğim. Uğruna savaşamadığınız hiçbir şey sizin değildir. Zaten kaybedilmiştir. Vatan için savaşamayacağım. Zaten o vatanı kaybettiniz. Namusum için savaşamayacağım. Namusunuzu kaybettiniz. Şerefim için savaşamayacağım. Şerefinizi kaybettiniz. Malınız için, mülkünüz için savaşamayacaksanız zaten sizin değil. Onu zaten kaybettiniz demektir. Bu olay bu kadar basittir. Ben kanımın son damlasına kadar tüm gönüldaşlarımla beraber, tüm silah arkadaşlarımla beraber kanımın son damlasına kadar laik demokratik cumhuriyeti savunacağım. Düşman fark etmez. Abidik olmuş, gubidik olmuş, takkeli olmuş, cübbeli olmuş ya da tarikat olmuş ya da cemaat olmuş ya da İngiliz muhipleri gelmiş ya da İngiliz ordusuyla beraber ne kadar İngiliz yalakası Johnny, Tony torunu varsa gelmiş, hiç fark etmez. Düşmanın kim olduğuna bakmıyorum. Ben saldırıya uğrayan yurdumu, saldırıya uğrayan topraklarımı, babamın, dedemin gömülü olduğu topraklara el uzatacak olan müptezel namussuzlara karşı savaşacağım. Kanımın son damlasına kadar, son nefer, son nefes, son damla kana kadar. Ya ne kadar sürer? Ya ne kadar sürerse kardeşim. Savaşı kazanır mıyız? Ya bana ne kazanır mıyız, kazanmaz mıyız? Umurumda değil. Ben savaşacağım ya. Asker savaşı kazanacak mıyız, kazanmayacak mıyız diye hesap etmez kardeşim. Anlatabiliyor muyum? Yapmaz. Hesap yapmaz. Savaşır, geçer gider. Olay bu kadar basit. Ya ölür ya öldürür. Sıkıya gelemeyen kaçar. Kaçan da savaşı kaybeder. Biz Türk milleti olarak kaçmayacağız. Kaçmayacağız. Bu kadar basit. Kaçmayacağız. Kesinlikle ve kesinlikle ben ecdadımın yattığı toprakları ister takkeli cübbeli vatan hainleri, ister besmele çeken namussuz alçaklar olsun, hiç fark etmez. Düşmanın Müslümanı Yahudisi olmaz. Düşman düşmandır. Canına kastetmiş olan herkes düşmandır. Vatanına, yurduna, topraklarına, ecdadının mabedine göz dikmiş her alçak düşmandır. Fark etmez. Bu kadar basit. Biz kesinlikle ve kesinlikle bu dışarıdan güdümlü siyasal İslam denilen bu alçakları düşman kabul ettik. Karşıya koyduk. Kesinlikle ve kesinlikle bu laik demokratik cumhuriyeti devirmelerine bu kökten dinci cihatist alçakların yani bir şeriat temeline dayalı bir Orta Doğu devleti, bir diktatörya inşa etmelerine müsaade etmeyeceğiz. 19 senede çalıp biriktirdikleri paraları yemelerine müsaade etmeyeceğiz. Nokta. Türk milletinin ekmeği acı olursa herkesin ekmeği acı olur. Türk milletinin isyan ettiği, Türk milletinin askıda ekmeğe muhtaç olduğu hiçbir konuda, hiçbir yerde başkası rahat edemez. Türk milletinin topraklarını, Türk milletinin hürriyetini başka uluslara peşkeş çeken hiçbir alçak Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde yargılamadan, bunun bedelini ödemeden baş yastıkta ölemez. Nokta. Buna siz inanacaksınız, siz bu bedeli ödetmeye hazır olacaksınız ki onların da cesareti yetmesin. Onlar kimdir ya? Ya onlar kimdir lan? Kimdir ya? Neden korkuyorsunuz ya? Ha? Ejderha olsalar bir lokmada yutamazlar be. Ne olacak? Savaşsa savaş, odur meydan. Onların köpekleri varsa bizim de bozkurtlarımız var. Ne olacakmış? Ne olacakmış? Heh? Mesele şudur mesele. Mesele şudur: Türk milleti kendi bozkurtlarına yok faşisttir, yok kafatasçıdır, bilmem nedir ayaklarıyla kendi bozkurtlarına sırt çevirme. Ne zaman ki bu ülke kendi bozkurtlarına sırtını döndü, işte o zaman Orta Doğu'nun çakalları, o takkeli cübbeli müptezeller gelip ülkeye oturdu işte. Ülkenin sokaklarını işgal etti. Sokaklarına çıkamaz hale döndürdü sizi. Ha? Olay bu kadar basittir. Kurtun terk ettiği dağları çakallar basar. Bunu da kafanıza sokun. Daha da fazla konuşmayacağım zaten. Gerek yok. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Bu kadar basit. Hadi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben de eve gideceğim. Dinleneceğim. Dinleneceğim. Her zaman söylüyorum. Mutsuzluk, umutsuzluk yok. Direniş var. Bir şey değişir. Her şey değişir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.